Meksikalı A B D'li aktrist Salma Hayek bin dokuz yüz doksan beş yapımı Desparado filminin başrolünü paylaştığı Banderas'la sevişme sahnesini çekerken neler hissettiğini anlattı. Armchair Expert adlı haftalık podcast yayınında konuşan Hayek, sahne çekilirken çok gerildiğini ve ağladığını söyledi. Gerginliğinin sebebi ne Banderas ne de yönetmen Robert Rodriguez'den kaynaklandığının altını çizen elli dört yaşındaki oyuncu, söz konusu sahne çekilirken birçok insanın dışarı çıkarıldığını, yalnızca kendisinin Banderas ve Banderas'ın o dönemdeki eşi Elizabeth Avellan'la kaldığını belirtti. Daha önce hiç böyle bir sahne çekmemiştim diyen Hayek, o yüzden çekim başlayınca ağlamaya başladım. O sahneyi çekmek Banderas için hiçbir şeydi. Bu beni korkuttu çünkü daha önce birinin karşısında hiç bu şekilde bulunmamıştım diye konuştu. Sarılı olduğu örtüyü üstüne atıp çekime başlamadan önce zorlandığını, bir iki saniyeliğine örtüyü atıp sonra yeniden ağlamaya başladığını anlatan Hayek, yine de harikalardı. O dönemde yapabileceğimizin en iyisini yaptık diyerek ekibini övdü. Yönetmen Rodriguez'in de hiç baskı yapmadığını söyleyen Hayek, oynadığınız karaktere büründüğünüzde bu sahneleri çekmekte sıkıntı yaşamazsınız. Siz, siz olmadığınızda bunu yapabilirsiniz. Ama babam ve erkek kardeşimi düşünmeden edemedim. Bu sahneyi izleyeceklerdi. İnsanlar onlarla dalga geçecek miydi? Erkekler üzerinde böyle bir baskı yok. Babaları oğullarının sevişme sahnesini izlediğinde işte benim oğlum diyecek ve eleştirisini yönelt- yöneltecekti. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.